Ankara Mert Yapı Su Kaçağı Tespiti. Evet, burası çocuk odası görüldüğü üzere. Ee, çocuk odasında durum bu. Şöyle bir kamerayla bakalım. Evet. Görüldüğü üzere dışarıdan gelmiyor bu kaçak. Yani bu tarafta az. Dışarı tarafta. Şurada bir aşırı bir yoğunluk var ortada. Burada yok. Buraları, evet, buraları kazılmış böyle görüldüğü üzere bir şüphelenilmiş. Laminatlar bu halde. Bir de oraya bakalım. Buralar bu şekilde. Ta salona kadar, karşıya kadar. Evet. Evi komple sarmış abi. De şu mutfağı gösterelim bir de. Böyle abi. Mutfak da böyle. Evet. Mutfak da böyle ve kaçak tam şurada. Görüyorsunuz, evet. Tam şurada. Şimdi biz burayı şimdi birazdan ben kıracağım. Burayı göreceğiz. Şimdi e, işin garip tarafı şu. E, en büyük problem salon tarafında. E, salon tarafında herhangi bir şey gözükmüyor. E, yalnız burası yıllardır varmış. Bizim benim tahminim, yani bizim tahminimiz diyelim daha doğrusu. Bu e, kılıfın içine girip oradan çıkıyor gibisinde düşünüyoruz. Tabii onu zaman gösterir ama burada şu anda yapılan testlerde sıcak su tesisatında bir kaçak var. Biz şimdi o kaçağı bulacağız ve tamir edeceğiz. Ondan sonrası zaman abi inşallah çözülecek. Bu videoyu da ben atarım. Takip edersin. Bir ay iki ay sonra sonucunu yazarsın abi. Şimdi kıralım bakalım. Bas abi, geliyor, bas. Ses geldi, tamam. Tamam abi gel. Gel gel abi. Tamam gel abi gel. Gerek kalmadı, gel. Kaçak dirsek daha bak. Aşağıda. Tamam mı?
Her yerde tuttu.
Şimdi bu dirsek değiştiği zaman inşallah hem bura hem öbür taraf komple senin için çözülecek abi.
Ama çok az geliyor Erhan Usta. Bu o kadar fark eder mi ya?
Yok şu anda senin abi şöyle düşün. Bak yıllardır siz burası ne kadar, buranın rutubeti ne kadar zamandır varsa yıllardır düşünsene sürekli damlıyor oraya. Damla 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 damla. E ne olacak? Anlatabiliyor muyum? Yani şu kaçağı burası az bile. O demin manometre düşüyordu ya. Yani şu kaçağı burası az bile. Tamam. Evet, görüldüğü üzere e, onarımını da bu şekilde yaptık. Evet, şöyle bir daha göstereyim buraları. Demin e, salon falan da gösterdim. Tabi salonda buradan gider mi? Gider diyoruz biz. Kılıfı boruyu takip edip gittiğini düşünüyoruz. Yine de büyük konuşmak istemedim. E, müşterimiz burayı takip edecek. Takip neticesinde unutmazsan abi yaz altına. Tamam mı? Bak senden haber bekliyorum. Evet, Ankara Mert Yapı su kaçağı tespiti, noktasal tespitler. Yine bir su kaçağı tespitinin noktası, noktası olarak tespit ettik ve onarımı da yaptık. Abi geçmiş olsun şimdilik. Sağ olasın.
Teşekkür ederiz ustam. Eline sağlık.
Sağ ol abi. Sağ ol abi.